Selamlar, ben Kapy. Bugün silah ustası serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Söz verdiğim gibi yüz level ve üstüne çıktım yani yüz bir level oldu beyler. Tam tutturamadım. Yani bu konuda bana kızmayın lütfen. yüz oldu, olmadı yani, yapacak bir şey yok. Beyler bu bölümde çok manyak şeyler yapacağız. Öyle bir şey yapacağız ki. Geçen bölümde bir tane bomba silahını alamadık. yüz bin liralık. Gittik bu dandik sapanı aldık mecburen. Bu arada size hasarımızın son halini göstereyim. Yani hasarımızın son halini bilmek sizin de hakkınız yani. Aga yüz yirmi beş hakisiz. Haki ile birlikte yüz otuz üç nokta üç. Onun dışında bu yüz altmış vuruyor ve böyle bayağı güç, büyük bir alana falan vuruyor böyle. Skillim açıldı yani ama artık çok önemli değil. Yeni silah alacağımız için şu adamın gemisini çalalım beyler. Aman abi çaktırmadan çalıyorum. Çaktırmayın beyler, çaktırmayın. Abi ben evet tamamdır. Beyler hiç çaktırmayın, adam bizi görmemiştir inşallah. Neyse geçenki yere tekrardan gidelim beyler. Çünkü oradan deli bir şey alacağız. Göreceksiniz. Şimdi beyler dünyanın en iyi silahını alacağız. Bozuk hamsı değişik bir silah. O- Allah. Ama ondan daha iyisi bu dünyada yok galiba. Öyle öyle bir şey var. Öyle bir sıkıntıya gireceğiz yani. Başka daha iyi bir silah alamayacağız. Oğlum burada biri var lan. Bir dakika beyler. Oğlum bu kim lan? Beyler bu adam belalı bir adam, ben size söyleyeyim. Bu adama bulaşmayacaksınız. Tamamdır şu adam. Aynen geldik. Aga top. Bakın top alabiliriz. Alalım bir bakalım. Güçlü müymüş? Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Aga. Elimizde top taşıyoruz. Oğlum bu ne lan? Beyler bu hasarını göreceğiz. Sıkıntı yapmayın. Bu hasarıyla sapanın hasar farkını göreceğiz. Ama bunun şey neymiş, süresi neymiş, sapanınki hızlı ya. Attık bir kere. O çok çok uzun değil. Eğer hasar farkı çok yüksekse çok sıkıntı olmaz. Beyler şu an manyak bir silah ustası olduk yalnız. Harbi diyorum. Şu an deli dehşet bir silah ustası olduk. Kar biyomuna bile gittik yani. Şu an can yakarız, öyle söyleyeyim size. Aga erkek adamlar gemiyle gider mi yoksa yüzer mi? Bunu yorumlara yazın. Ben şimdi adamın gemisini çaldığım için sıkıntı yok yani. Çalmamış olsam, parayla almış olsam almam. Giderim yüzerim daha iyi. Ama çalıntı gemiyle rahat rahat yüzelim. Marine'nin gemisini çaldık yani. Biz korsan mıyız? Evet korsanız gördüğünüz gibi. Bu arada oğlum Bounty'ye bakın lan, kırk iki bin olmuş bile. Oha. Hızlı kasıyoruz. Ben size söyleyeyim. Bu hesap dünyanın en iyi silah ustası olacak. Ya beyler bu arada ya bu House of Horrific falan böyle değişik oyunlar çekeyim mi çekmeyeyim mi yorumlara yazın. Yani böyle sadece Blox Fruits mi çekeyim yoksa başka oyunlar da çekeyim mi yazın. Ya başka oyunlar da çekiyorum çünkü sadece Blox Fruits değil arkadaşlar Roblox yani. Sadece Blox Fruits de eğlenceli tamam. Ama diğer oyunlardan önce de onlar da eğlenceli. Diğer oyunları oynayınca ne diyorum ben bundan. Yani o yüzden bir şeyler söyleyin yani, oyna veya oynama. Ama ben oynamayı düşünüyorum yani çünkü diğer oyunlarda da eğleniyorum. Hatta bazı oyunlarda daha çok eğleniyorum Blox Fruit'ten.
Öyle yani, devam. Burada bir kardeşimiz varmış. Bu kardeşimiz güzel bir kardeşimizmiş. Öncelikle sapanı test ettireceğiz bu kardeşimizin üzerinde. İlk başta dandik sapanı test ettirelim beyler. Dandik, ezik sapan, bakalım bu bebeğe kaç vuruyor. Düz vuruş elli dört, güzel. Haki ile vuruş elli yedi nokta dokuz, güzel. İşlenmiş sapan, yani güzel bir sapanımızı test edelim beyler. Haki ile halini deneyelim mi? Yok. Hakisiz deneyelim ilk. Böyleyken yüz elli iki nokta iki. Oğlum benim N P C'mi bırak. La oğlum gitsene, benim N P C'lerim lan bunlar. Ver, ben bunu öldüreceğim ya. Ama bak oğlum, bu magması var. Bu bizim işimizden geçer, ben size söyleyeyim. Bu bizim işimizden geçer. Magması varken. Abi bize bir test yaptırmıyorsun resmen. Ayıp ya, ayıp ya. Bize bir test yaptırmadı. Neyse beyler, sıkıntı yok. Tamamdır. Ee, buna bir daha bakalım zaten. Diğer sapanı gördük. O bayağı ezikti. Hatırlamıyorum tam, elli dört falandı. Kaç vurdu? yüz yirmi beş nokta iki. Allah. Bu kaç vurdu? yüz elli üç nokta üç. Güzel. Skill kaç vuruyor? yüz altmış. Tamam bakalım. Skill'inden bence daha çok vurur. Öyle söyleyeyim. Direkt skill'inden daha fazla vurur bence. Hakisiz haline bakalım önce. Oğlum hakisiz hali, hakisiz hali çok bir şey olmuyor ya. Hakisiz hali mi bu? Tamam, haki yok şu an. Oğlum tek yiyoruz. Vurdum. üç yüz elli üç mü? Yuh. Hakilen üç yüz yetmiş altı. Oğlum bu neymiş? Beyler ben bununla deli dehşet kasarım. Abicim ben şimdiden gaza geldim, kasmaya başlıyorum. Ben şimdiden gaza geldim, bu alan vuruyor bir de, çok hızlı kasacağız bunun sayesinde. Beyler ben gaza geldim, şimdiden kasmaya başlıyorum. Haberiniz olsun yani. Ablacım öleceksin, dikkat et. Lütfen dikkatli olur musun? Beyler bir araya toplar mısınız? Size şaplak atıyorum. Oğlum öldüm. Ben pardon, çok bağırmamam lazım. Dışarıda cenaze oluyormuş. Cenaze varken saygı duymaktan dolayı bağırmamam lazım yani beyler. Saygı duymaktan dolayı. Aga. Hadi yardım edelim. Bak. Tek vuruşa gittim X P aldım bir sürü, gördünüz mü beyler? Bu olay bu. Tek vuruşta bir sürü X P aldım ve Yeti Fur aldım. Yeti Fur ne işe yarıyor? Tabii ki bilmiyorum. Oğlum bununla çok rahat kasılıyor ya. Harbi diyorum, çok rahat kasılıyor ya. Al oğlum. Oldu bile ya. Oha, bayağı level geldi lan. Şu an yeti kesip görev alabiliyoruz, yeti görevi. Yani bu dediği şey yetinin görevi, merak etmeyin. Abi biz kardan amcayız aga yeti. Aga yeti yaşasın ya. Yaş, yetiye yani yazıktır, günahtır. Ben şaplaklıyorum. Hop bir şaplak. Hop. Bak bu eşekler vuruyor. Bak bu eşeklere ben şaplak atmam.
Ben bu eşeklere şaplak falan atmam beyler, vuruyor bunlar. Hop fake atarım. Hop patla. Oha nereye vuruyorsun? Beyler Yeti'nin görevini alıp Yeti keseceğiz. Çünkü Yeti çok fazla şey verecek muhtemelen. Bakalım. Aga böyle yasa Yeti'yi çık gir yaparak falan kasabilirim. Yani aslında yapılabilir harbiden de. Şurada bir tane şaplak atalım. Abi iyi dojladı lan. Oğlum. Harbi iyi dojladın. Seni tebrik ederim. Yeti ama ben de iyi dojlarım ha. Oğlum bak adamın magması var, bir bok yapamıyor. Ben daha çok vuruyorum adamdan ya. Oğlum senin magman var lan, bir şey yap. Magman var oğlum, bir şey yap lan. Eşek seni eşek. Neyse beyler. Biz aldığımız X P'ye bakarız. Bu kadar basit. dört tane level aldık, çok güzel. Oğlum feci level alıyoruz be. Tam kardan adamdan devam. Bizim adamımızın skill açıldı. Alfa dalgası Z. Bu bebeğe vurabiliyoruz mu? Aha tek attık lan. Oğlum bebeğe tek attık. Ber bu skill ne yapıyormuş bakalım hemen. Oha oğlum. Hasarı çok büyük değilmiş ama onu söyleyeyim. Hasarına bakalım yonum biz. Adam sövdü mü lan bizi öldürdük diye. Yok sövmemiş. Ber bunun hasarına bir bakalım. Kaç vuruyormuşuz? Abi iki yüz doksan falan vuruyor ama bayağı ittiriyor. Öyle bir artısı var. Bayağı bir ittiriyor yani. Bayağı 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 bir ittiriyor. Abi kardan adam devam. Allah öldürme beni. Abi doksan pointim gitti. doksan pointim. Lan doksan pointi için ben günlerce çalıştım. Emeğimin hakkıyla, dişimin teriyle. Ay el al. Evet. Yani adamız açılmıştır. Merhabalar, ben kapı getir. Öldürebiliyor muyum seni? Öldüremiyorum. Güzel, ben kaçıyorum. Bu marina gemisi bani midir? Bani midir? Marina gemisine el koymuşum. Ver ben niye kötü gibi konuşuyorum? Aga bu marina gemisini ben sana vermeyeceğim. Bunu ben çalıyorum. Hadi oğlum adamsan vur. Adamsan. Aa bu benim çaldığım gemi lan, canı az bakın. Adamsan vur oğlum. Adamsan vur oğlum. Bana mı? Oğlum sen bana mı? Bana mı şekil yapıyorsun oğlum? Ha? Sen bana mı? Allah Allah. Ya beyler bu adamın şimdi hakkını veririz P P'sini açsam hakkını verdirtmiyor ya. Anlıyorsunuz mu bebe? Vallahi vallahi. Ah bu hayat çekilmez, bu hayat çekilmez, bu hayat çekilmez. Sen yanımda olmadıkça bu hayat çekilmez, bu hayat çekilmez.
Bu obez silahıyla kaldım ben. Bu obez silahıyla Allah belanı, gemiyi sildi eşekler. Beyler geldik, yeni adamız bu. Güzel bir ada, öncelikle tanıtayım size. Ee, burada biz komşularımız oturuyor. Ee, şu şu ada ben yaşıyorum. Ee, burada bir komşum Muhammed El Cabbari yaşıyor. Ee, burada benim e, akrabem miydi Allahu Abdurrahman yaşıyor. Ee, burada bir orospu çocuğunun teki yaşıyor. Evet beyler, bu kadardı. Oo merhaba hanımefendi, sen de mi buradasın? Merhabalar merhabalar. Oğlum bu adam belalı çıktı lan. Bu adamın başında bayağı ödül varmış ha. Harbi belalı adamı kesmişiz. Merhaba hanımefendi, size vurmak istemedim, özür dilerim. Hanımefendi özür dilerim, lütfen beni affediyor musunuz? Ver, ben nereden görev alacağım? Alamıyorum buradaki görevi. Ben burayı mı alacağım? He, bunları alacağım. Pardon. Pardon, çok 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 özür dilerim. Oğlum bak, bu ablamız vuramıyor. Ben vururum ama. Abla senin levelin yetmiyor. Bunu kabul et abla. Senin level noob, noob level ablacığım. Bunu kabul etmen lazım. Hop böyle ettiririm. Bana yaklaşamazsınız. Eşşoğlu eşekler size. Bana kimse yaklaşamaz. Eşşoğlu eşek. Allah, ben hakim açmayı unutmuşum. Açalım şöyle, daha fazla vuralım. Hop. Oğlum adamların feleği şaştı lan. Adamlar amele sümüğü oldu oğlum. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Hop. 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 Keskin nişancı. Ah be. Keskin nişancı ıskaldı. Yapılmayacak bir hata. Keskin nişancılar da bazen ıskalar. Unutmayın. Sadece ama sadece bazenleri keskin nişancı ustalar da ıskalar. Bunu aklınıza sokun. Adam mı? Feleği şaşıyor. Adam bir uçuyor. Merhaba kardeşim. Merhaba. Sen belalı bir tipmişsin. Duyduğuma göre ama ben daha belalıyım kardeş. Deyip vay le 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 falan. Abi karnım ağrıdı lan. Aa vallahi karnım ağrıdı. Lan bu benim. Heh. Vermedik adama, güzel. Oğlum bak bu benim. Oh gene ben aldım. Gene ben aldım. Hayırdır? Kardeşim sen hayırdır? Oğlum bak ben sana N P C vermem. Bak ben sana N P C vermem. Oy. Hop Deutsch.
Bak şimdi izle. Hop, dodge ve öldürüş. Adamları dodge'ladıktan sonra öldürürseniz adamlar bir anda şaşırır ve der ki ulan bu eşek nasıl bu kadar pro olabilir, ben nasıl bu kadar noob'um, yoksa ben cidden N P C miyim der ve ölür. Beyler bunlar aslında N P C olduğunun farkında değiller bu arada, öyle söyleyeyim size. Yani bunlar diyor ki herhalde ben gerçek insanım, bana saldıranlar şey diyor yani N P C diyor. Onları yenmem lazım falan diyorlar. Ama siz onu dodge'ladıktan sonra diyorlar ki ulan acaba ben mi N P C'yim falan diyorlar. Bakın dodge'luyorum ne güzel. Hop dodge ve vuruş, Allah. Beyler siz bana N P C olarak vurmaya cesaret ettiniz ama ben size şimdi gerçek kapy skill'leri göstereceğim. Hop. Uy, mükemmel bir vuruş ama bir tane ıska. Beyler silahımız üç yüz yetmiş mastery oldu. Fenayız şu an ve yüz yirmi level olduk. Videomuz bu kadar olsun. Diğer videoda ben yüz elli level'a kadar kasacağım kendi başıma. Çünkü videoda kasmak saçma oluyor beyler. Daha bir şey yapmadan sadece kasıyorum. Ee, belki sonraki videoda şapka falan bir şeyler alabiliriz. Silahçı özel ya da başka bir şeyler. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.